Selam balıkçı dostlar. Bugün günlerden on beş Ekim Salı. Gece çinekop avına geldik. Nasibimizde bu kadar varmış. Buna da şükür. Ay ışığı var galiba, balık dağılıyor. Aslında balık var ama e, yalıda değil. Şansımıza bu kadar nasip oldu. Avda kullandığım takım bilgisini vermek istiyorum. E, kullandığım kamış Seviskir iki yetmiş dört yüz yirmi gram atarlı M P P. Makinem Daiwa Legalis dört binlik. İpim Daiwa Tournament sıfır on altı milimetre. Ee, avda kullandığım zoka Levent Demiroğlu abimin yapmış olduğu zokayı kullandık bugün. Kendisi sağ olsun güzel bir zoka yapmış. Kancaları Owner. Arkasında turkuaz rengi glow var. İçerisinde çelik tel. Kancalar çok avcı. Tasmaladığınız hiçbir balığı düşürmüyor. Kancadan zor söküyorsunuz balığı. Zaten videoda göreceksiniz. Kendisine teşekkür ederiz. Tavsiye de ederiz sizlere. Kendisine ulaşabilirsiniz. Balıkların bazılarını videoya çekemedim. Kameranın azizliğinden şu kumandayla e, kaydı başlatıyorum. Bastım zannettim, basamamışız. Olduğu kadar. Videonun devamında balıkların yakalanma görüntüleri mevcuttur. Herkese rastgele diyorum. Avınız daim, iğneniz keskin olsun dostlar. Evet dostlar, on beş Ekim Salı. Çinekop avındayız. İlk balığımızı aldık. Şimdi bakalım buraya. Levent Demiroğlu yapmış olduğu zokayla. Abim ellerine sağlık. Aldın mı? Hadi bereketli olsun. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir kanca. Tavsiye ederim. Rastgele ava devam. Vallahi. Ben diyeyim şamandıra niye gidiyor? Evet dostlar, bir balık aldık. Şamandırayı batırıp duruyor. Balığı yakalamışım, haberim yok. Ay yavrum benim be, tepinme. Balık bayağı bir açıkta vuruyor. Güzel bir balık daha. Bu da koy sandığına. on beş Ekim Salı. Hava devam, rastgele dostlar. Aldım. Açıkta vurdu. Evet dostlar, aynen. Dostlar bir balık daha kandırdım. Hadi bakalım gel. Bayağı bir açıkta vurdu balık.
Evet. Bu akşam Levent Demiroğlu zokaları çalışıyor. Şu borunun içerisine turkuaz rengi glove koymuş. Kancaları owner. Sırtlarında diken var. Çok güzel bu kanca. Balığı kancadan zor söküyorum. Maşallah abim. Eline emeğine sağlık. Rastgele kayınço. Yapıyoruz bu sporu. <laughs> Evet, kayınçomla beraberiz. Herkese rastgele.